Aa, kutu vardı. Kutuyu açalım ya. Anektarlar koltuğun altında mı? Heh, birleştirmişiz anektarları. Güzel bir şey ver kanka artık. Ne oluyor? Abi bak şimdi. Hextech kutusu değil mi lan bu? Arkadaşlar benim açtığım kutulardan şampiyon çıkıyor ya. Bak bu kutudan şampiyon çıkıyor lan. Şunu açınca 4 tane şampiyon veriyor zaten. Bir tane verdi. Bazen 4 tane veriyor. Ya da şu mu 4 tane veriyordu? 3 tane verdi. Abi nasıl ya o kutu? Tamam, bir tane kutu gitti. Bir tane daha alırız birazdan. Taşıyıp oyunu. Hamza gelmiş takıma. Hamzacım. AD carry Hamza. Hadi bakalım. Hamza taşısın bizi ya. Genç yetenek nickname'i var onda. Ben bir sezdim. Skarner demiş Berk. Berkcem. Bugün bir tane Skarner oynadım. Predator'u test etmek için. Ama buraya ben Skarner almam muhtemelen arkadaşlar. Ezreal Vayne var. Daha daha işe yarayacak bir şey alalım. Bakayım bir takımı iyice göreyim. Bu arada bir dakika. Support Ezreal mı swap mı atacaklar acaba? Ha, bunlar duo. Bizim bot lane duo galiba. Çünkü AD carry Sett aldı, diğeri Ezreal aldı. Muhtemelen duolardır. 3 tane AD'miz var. Bakalım. Nabza göre şerbet vereceğiz şimdi. Takımı görelim be. Top'a gank yazmış Arda. Top'a gank atacak bir şey al demek istiyor galiba. Vayne'le hasar vuran bir şey almam lazım ki biz bu Renekton'u keselim ve AP bir şey almam lazım. Çünkü AD alırsam adam Ninja Tabi alacak. Ninja Tabi alacak. Nunu'daki Ninja Tabi umurumda değil ama Renekton'u kesmek için AP bir şey lazım arkadaşlar. Elise, Ekko, Gragas. Bir tane Gragas oynayalım. Predator'ü test etmiş oluruz yayında. Hem bunu zaten çok oynamıyorum artık. Oynamış oluruz. İki tane AP alalım. Hasarımız, burst'ümüz çok olsun. Peki, tanıdık biri var mı karşıda? Tamam. Şöyle ben bir şuraya gitmek istiyorum level 1'de. E bile açabilirim birini yakalarsak. Bir invade gidelim. Buradan invade gitmeyi seviyorum ben. TF'imiz var. Sett'in E'si var. Benim E'm var. Bence gidelim. Belki Renekton'u keseriz. Aa, benim char'ın göbeği biraz büyük olduğu için gözük. Oğlum niye gözüktünüz lan oradan? Şuradan yürüsenize. Bizi gördüler mi görmediler mi bilmiyoruz ki. Belki Renekton neyse. Yani burada Vel'Koz'un Q'su geçti gözümüzün önünden ama yetişemeyeceğiz galiba ya. Ama flash attı, güzel bayağı o flash. Acaba E atmaya değer mi ya? Sanki değmez gibi arkadaşlar. Çıkalım buradan. Burayı kazandık aslında ama kaybettik şu anda. Ama Sett o flash'ı atma kanka. Gözünü seveyim. Adam flash atmış. Yani Sett niye trollüyor ki oyunu? Adam flash attı durduk yere zaten. Ben tek başıma başlıyorum. Kötü oldu bu. Ama bunun buradan başlayalım o zaman. Çok kötü bir başlangıç. Karşı top lane kill aldı şimdi. Support kill almış. Neyse kazanırız. Sıkıntı yok. Avans verdik adamlara. Sanırım. Gereksiz bir avans ama yapacak bir şey yok.
Nunu'nun W başladı. O da birazcık yavaş dönecek ormana. Nereden başlamış? Blue'dan başlamış. Çünkü W başladı. Bot lane'den ne yapacak bir şey yok pek. Karşı red'e gidebilirim ama belki. Karşı Blue'ya, karşı red'e gidemeyeceğim bu arada arkadaşlar. Renekton çünkü yolumu tuttu. Şuralara vision attıysa ölürüm. Çünkü E'm yok. O yüzden gidemem. Zaten smite'ım da yok. Şunu alalım belki. Mid lane öldü. Ölmedi de. Ölmedi de sakat kaldı. Acaba red'ini çalabilir miyim? Beni bilmiyor bence bu adam. Bakayım. Nice, clean. Yani bunun bu sefer smite'ı var. Onu alamayız büyük ihtimalle. Bıraktı la adam. What the fuck? Niye? Damage'ı mı yetmiyordu? İyi, güzel.
Açalım. Kanka mid'e dive. Geliyorum.
Tamam, ben top'a yardım edemem arada. O adam acayip safe oynuyor. Öyle bir oynayış yok yani. Bunu buralarda bir yerde ama dive atarız. Aha, ne yapıyor lan o?
Tamam.
Oy.
Oy. Ha.
Ha kanka. Aa, execute oldum, güzel. Biliyordum flash atacağını. Nunu kesmez değil mi bizim çocuğu? Okey ya. Execute olduğum için okey bayağı. O kazandık kanka, harbiden de kazandık yani bir anda. Ben bu adamla savaşmak istiyor muyum? Pek emin değilim. Aa, şeye attı kanka bu. E'sini attı, smite atacağım TF yaklaşsın diye. Bence yakalarız ya Nunu speed alırsa. Hadi kanka, yakala onu. Hadi kesin onu. Çok güzel be. Temiz VP. Sett'in flash'ı yok değil mi? Varmış. Oo, güzel. Ben oraya koşayım. Bu Predator'da ne değişti ben anlamadım. Yani şey yapmıyor. Bir cast time'ı yok sadece. Onun dışında neyin değiştiğini ben pek anlamadım açıkçası.
Abi basmadan anladım. Ne yaptım ben ya? Yanlış tuşa bastık. Fuck my life. Ah ah, Zhonya'm boşa gitti ya. Lan.
Koşayım mı? Koşuyorum.
Gel. TF'le kestik bunu ya galiba. Aa, Renekton'u atacaktım, bıraktı kanka. Gel, E'm var, bir şey yapamaz bana. Aldın değil mi? Atmıyorum E'yi. Mid'e bakabilirim kanka ama.
Hepsi
Bende 1700 para var, base attım ben. Saçar tohum mu arkadaşlar, ismi neyse artık. Onların neye göre çıktığını ben bilmiyorum. Patch notlarını okumadım. Yani ormanın şurasında falan çıkıyor. Belli bir dakikadan sonra çıkıyor galiba. Early game'de çıkmıyor çünkü. Şunlar aynı zaten. Bu arada Drake'i almamız lazım. 3. Drake ve Infernal. 4 Infernal'a gidebiliriz bu oyun. Bunu aldık ya. Vermeyiz herhalde. Adamların poke'u çok fazla. Poke yemeden savaşırsak bayağı iyi olur. Ben yedim bir tane. Ama sıkıntı yok. Cooldown'um var. Canımı dolduracağım. Bizim çocuk sakat kaldı. Support'umuz niye bilmiyorum ama. Orada varmış lan burada.
benim daha büyük sakat.
Tamam, Drake'i bıraktık o zaman. Nasıl kaybedebiliyoruz da burayı? Şaka mı? Hangi sebepten kaybettik kanka burayı?
Kanka Twitch'e çok ezik gibi öldü.
Durduk yere.
Şurada Veigar var galiba. Bence Smite yok bu arada.
Aldım kanka. Bari almadan önce diyecektim çaldım diye.
Olmaz.
İyi ki ağzımı açmamışım. Ağzımı açsaydım muhtemelen çalamazdım yani. Alsana kanka sen bunları. Güzel güzel. O Infernal önemliydi ya. Adamların 3. Drake. Şimdi yanlışlıkla 4.'yü falan alırlar. Kazanabilirler yani. Veigar falan da var adamlarda. Vel'Koz falan da güçlü. Güzel. Aa, bu adam Rift'te yine ya. Ben geliyorum kanka. Onu bir keselim de tilt olsun artık şu. Kesemeyiz gerçi, hasarımız yok ama. Zhonya'm var benim ama.
Geliyorum ya.
Zhonya'm var kanka, flash'ı yok bunun.
Yok ya oğlum.
Bunu alacak ya, smite'ım yok. Aha, ay Q'yu bir patlatabilsem kanka var ya vaktinde. Onu da çalıyordum biliyor musun kanka? Bayağı iyi olacaktı.
Benim uykum gelmiş ya.
Ne oldu kanka?
Oynayışa bak. Benim oynayış diyorum fena.
Sıkıntı yok ya, bizde bu oyun. Ezreal'a baksana kanka. 8-3 Hex Drinker'ı çekmiş. Şey oyunu bitirmiş bizim. Sen deli gibi güçlüsün. 8-5'mişsin zaten.
Güçlüyüz de.
Senin bir canın sıkkın gibi Arda. Ne oldu ya bir anda sana? Sesin falan, bir enerjin düştü kanka senin.
Kanka yorulduk ya, benim uyku saatim.
Ha, yorulduk ha. Aha aha aha.
Kanka ya.
Aha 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 abla.
Benim de uykum. Uykudan arkadaşlar uykum geldi pardon. Kanka o kadar güzeldi ki pozisyon. Ama rezil ettik. Bütün pozisyonu var ya rezil ettim ya. Oh. Neyse kanalda artık klip alınmıyor arkadaşlar. Burada herkes klip alma muhabbetini kapatacak.
O klip ne peki?
Bu insanlar nasıl YouTube'da şey paylaşacaklar artık klip? Mesela benden artık patatesim ve Megva klip alamayacak arkadaşlar. Bu olaylar böyle müzik dinleme muhabbeti gidene kadar. Ya ben yayınlarda müzik açıyorum çünkü sadece kliplerde sıkıntı çıkıyormuş. Ama insanlar klip alamadığı için paylaşamayacaklar artık. En azından beni paylaşamayacaklar. Bilemedim.
Aleykümselam abi.
Neden kapalı arkadaşlar? Çünkü Twitch kliplerinden artık telif yiyorsun. Yani yiyormuşsun herhalde. Hala olayı tam bilmiyorum ama 3 tane telif yersen kanalı kapatmaya kadar gidiyormuş olay.
Fakat
O yüzden herkes siliyor klipleri. 2017-2019 arası özellikle. Ben 30.000 tane klip sildim.
kardeşim koşuyorum dayan.
Kanka dayanamadım ya, öldüm ben. Muhtemelen. Aynen. Tek atarım dedim. Biraz şımardım da. Neyse kazandıracağız her türlü oraya da. Oy set 1 E atmış kanka. GG. Çok güzel he.
Tak.
Direkt ben alırım sonra siz bitirin ya oyunu. Ezreal'ı ben senin yerinde olsam E'yi koymuştum kanka o Vel'Koz'un kafasına. Muhtemelen sonunda da ölürdüm ama koyardım yani o flash'ı.
Öyle böyle iş.
Bunlar engage istiyor kanka bize.
Aha. Biliyorum.
Kanka aha aha ki ne aha aha yani. Zhonya bastım ben. Aa, bana ultilik bile bir şey kalmadı la. Direkt bitti oyun. Bir posta daha kesemeyiz değil mi bunları? Bunlar bir posta daha ölür ben sana söyleyeyim.
Abi fazla daha keseriz bu arada.
Bunlar doğunca bir posta daha koşacaklar üstümüze, bir daha keseriz. Tam bitiremiyoruz çünkü o kadar ölüm süreleri uzun değilmiş. Bir de wave'imiz gerçi Cannon Wave var ya. Ama bir tur Nexus'a doğarken vururken doğar bunlar.
Aslında bir oynarız oynarız.
Doğduk doğduk. Ben bir flash engage attım kanka base'in içine doğru öleyim bir. Aslında birini evinden alsam mı doğar doğmaz? Ama şeyden hit yiyeceğim. İyi öldü güzel. GG.
GG.